Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kolayca doğal malzemeler ile hazırlayabileceğiniz bir maske yapacağız. Yapımına geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Başta da söylediğim gibi doğal malzemelerle bir maske hazırlayacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi söyleyeyim hemen. 1 tatlı kaşığı kilimiz var. 3 tatlı kaşığı süzme yoğurdumuz var. Ben ev yoğurdu kullandım. Hazır yoğurt kullanmıyorum. Bunu süzdürerek kullandım. Ve 1 tatlı kaşığı da buğday nişastası. Şimdi malzemelerimizi sırasıyla kabımızın içerisine ekliyoruz. Önce kilimiz. 1 tatlı kaşığı kilimiz. Ardından hemen üzerine 3 tatlı kaşığı süzme yoğurt. Hemen onun da üzerine 1 tatlı kaşığı buğday nişastası ekliyorum. Ve bunları şimdi güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar bu maskeyi cildimize uygulamadan önce cildimizi güzelce bir sabunla yıkıyoruz. O kirinden arındırmamız gerekiyor. Gözeneklerimizin açılması gerekiyor ki maske cildimize nüfuz edebilsin. Maskeyi uyguladığımızda da eğer bir yanma hissediyorsak doğru yoldayız demektir. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar biraz kıvamı koyu geldiği için birazcık daha yoğurt ekledim. Hafif sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Güzelce karıştırıyoruz. Maskemizi uygularken kesinlikle göz çevremize getirmemeye dikkat ediyoruz. Çünkü göz çevremiz biliyorsunuz hassas. Her maske o bölgeye uygulanmıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar kıvamımız. Şimdi bu maskeyi cildimize bir fırça yardımıyla uyguluyoruz. Maskeyi yüzümüze uyguladıktan sonra yaklaşık bir 15 dakika bekletiyoruz arkadaşlar. Zaten kurumaya başlayacak yavaş yavaş. Kuruduktan sonra da güzelce soğuk suyla, eğer durulayabiliyorsak soğuk suyla, yoksa ılık suyla da olur. Ben elimde göstereyim. Bunu ılık suyla duruluyoruz.
Maskemizi arındırdıktan sonra da cilde toniklemeyi ve nemlendirmeyi sakın unutmayalım arkadaşlar. Bu önemli. Çünkü maske uyguladıktan sonra açılmış olan gözeneklerimizi bir tonik yardımıyla sıkılaştırmamız gerekiyor. Ve cilt tipimize uygun bir nemlendirici ile de nemlendiriyoruz. Evet, elimin üstünde bu şekilde. Evet, maskenin avantajları ne derseniz arkadaşlar kısaca ben bahsedeyim. İçerisinde bulunan nişasta ve yoğurt sayesinde cildimizin renk dengesini sağlıyor. Kille de sıkılaşmasını sağlıyor arkadaşlar. Yoğurt renk dengesini, kil de sıkılaşmasını sağlıyor. Bu maske tüm cilt tipleri için uygun. Maskemizi haftada bir kez uygulamamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşım yapmayı unutmayın lütfen. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da aşağıdaki yorumlar kısmına bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlık, güzellik ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.